Dakika süreniz var. Lütfen başlayınız.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Good afternoon, everyone. I would like to begin.
Herkese iyi öğleden sonraları dinlemek istiyorum.
The organizers for inviting me and setting up this meeting
Burada bu toplantıyı organize eden kişilere beni davet ettikleri için teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
I would like to Asim who has also put in a lot of
Böylesi harika bir kongre gerçekleştiriyorlar. Sayın Asım Bey, teşekkür etmek istiyoruz.
to ensure today's event.
Gerçekten büyük çabalar gösterdi. Bugünkü
My name is Dr. Sidra Tariq from Pakistan.
toplantının başarılı olması için sağladı.
I'll be speaking today on why China's domestic governance internal security matters in the practice of China's global economic diplomacy and foreign policy.
Ben Pakistan'dan geliyorum. Sidra Tariq Jamil ismim. Burada Çin İç Yönetimi ve İç Güvenlik Çerçevesi, Çin'in geniş dış politikası içerisindeki küresel ekonomik diplomasi uygulamasında neden önemli bir yer tutmaktadır? Bundan bahsetmek istiyorum.
Let me begin my presentation by saying that one of the most pressing concerns of the 21st century
Sunumuma 21. yüzyıldaki en önemli kaygılardan bir tanesi Çin'in genişleme ekonomisi ve büyümesinin daha güçlü jeopolitik etkilere yol açıp açmayacaklarını göstermektedir.
whether China's expanding economy and growth translates into stronger political impact policymakers, investors, businesses, and a host of other individuals all around the world, including China, await a credible response with trepidation.
İş içerisinde ekonomiyle birlikte bütün dünyadaki kişileri ve Çin'deki kişileri etkilemektedir. Ve burada tabii ki bir yanıt geliştirmeye çalışmaktadır.
To be sure, there is a strong dispute in opinion regarding the long-term effect of China being global
Emin olmak için burada uzun vadeli Çin etkileri içerisinde küresel etkisinin artmasıyla birlikte Çin'deki otoriteler şunu söylemektedir.
While China's authorities insist that the country is still dedicated to lawful
Ülke hala burada barışçıl bir büyümeye adanmıştır.
many other countries, especially in the regional neighborhood, regard China as an assertive actor looking to use ties prosperity to increase its geostrategic influence.
Bölgedeki bulunan komşular Çin'i bir iddialı bir aktör olarak görmektedir ve burada
In the main, Chinese authorities have long worked to reassure their neighbors in the United States and acknowledge that the country's foreign policy goal remains in the service of domestic economic development by maintaining as an utmost priority on a constant basis.
jeostratejik varlığını artırmaktadır. Çin'deki otoriteler komşularıyla birlikte çalışmaktadır ve burada Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımız zaman ülkenin ülke içerisindeki ekonomik gelişmeyi öncelik haline sürekli olarak getirmektedir.
In fact, since 2013, China has proactive economic initiatives in the direction of President Xi Jinping have been rooted in the country's foreign policy with
2013'ten itibaren burada yüksek profilli ve proaktif ekonomik bir yapı ortaya çıkarılmaktadır ve ülke içerisinde giderek artırılmaktadır ve dış siyaseti de küresel ve bölgesel barış ve gönenç artırılmalıdır.
and regional But this easy narrative contrasts with the geo-economic Theory favored by political intellectuals outside of China who view the as a mercantilist power, whereby the power center in Beijing have instituted authoritarian state control by the communist that manipulate institutions, enhance the country's national.
Burada Ekonomik yapıya baktığımızda ise Çin dışarısından entelektüeller ülkeyi bir merkantilist bir güç olarak görmektedir ve otoriteryen bir devlet kontrolü olmaktadır. Burada da komünist bir ideoloji söz konusudur. Bu da ekonomik kurumların aynı zamanda ülkenin
In an
çıkarlarını artırmasına yol açmaktadır.
reflects the role of China's changing role in the world.
Çin'in de tabii ki dünyadaki rolün değişimine baktığımızda ise buradaki yaptığımız araştırma Çin'in burada ekonomik etkisiyle birlikte ve bağlantısallığıyla birlikte, dünya ile birlikte şu çok mümkün değildir.
This indicates that despite China's economic and interconnectedness to the world, it is unlikely that the liberalization or democratization of the country's governance and internal
Burada demokratikleşme ülkenin ülke içerisindeki yönetişimi ve iç güvenliğinin
The time is right to encourage more discourse on the political economic narrative of China increasing global role that also takes into account the cultural that is Chinese culture.
değişmesi beklenmemektedir. Ve daha burada siyasi, ekonomik açıdan Çin'in giderek artan küresel rolünde küresel bir yapı olarak Çin yönelimli olarak devam etmektedir.
It is also worthwhile to consider institutional norms and historical analysis generated on contemporary Chinese internationalization the international.
Aynı zamanda kurumsal normları ve tarihi analizleri de aynı zamanda modern Çin'in uluslararasılaşması üzerine odaklanması gerekmektedir.
So let me proceed to discuss conflict opinions and the relationship between China's politics and economy.
Şimdi burada Çin siyaset ve ekonomisinden bahsetmek istiyorum.
Over the past several decades, China's economic development strategy and worldwide influence undergone significant changes.
Geçtiğimiz 10 yıllar içerisinde Çin'in ekonomik stratejisi ve dünyadaki etkisi çok önemli değişikliklere maruz kalmıştır.
Upon gaining admission into the World Trade Organization in 2001, China started
Ve aynı şekilde Dünya Ticaret Örgütü ile birlikte girmesiyle birlikte 2001 yılında Çin artık daha fazla öne çıkan bir rol oynamaktadır küresel ekonomi içerisinde ve dünyanın en büyük yeşil ülkesi haline gelmektedir ve burada uluslararası
relationship and the global economy as the world's biggest trading partner and contributes international foreign direct investment.
yabancı dışı yatırımları etkilemektedir.
China's socialistic governance of being led by a single party politically through communism unchanged.
Ve burada komünizm burada değişikliğe uğramamıştır.
For Chinese politically, a one-party communist leadership can coexist or go in the global economy.
Çin'in siyasi ihtiyaçlarına baktığımızda bir partinin komünist yapısı küresel ekonomiyle el ele yürümektedir ve Çin ideolojisinin sosyalizm olarak tanınması söz konusudur.
Hence, the term China's ideology should be described as socialism with Chinese The link between China's desire of and its pursuit of influence on the Scene of
Çin'in zenginlik isteği ve Uluslararası arenadaki etkisi giderek artmaktadır ve bu anlaşmazlıklara yol açmaktadır.
uncertainty regarding whether how the country is expanding global
Belirsizlikler hala devam etmektedir. Ülke nasıl küresel olarak nasıl geliştirecek, genişleyecek ve burada gücü açısında burada yeni bir bağımsızlığı geliştirmesi üzerine belirsizlikler devam etmektedir.
leverage or or generating independence. Seeking to reduce its economic narrative of wants to rule the world, China continue to practice
Çin'in dünyayı hükmetmesi, etmek istemesiyle birlikte dış ticareti ve ekonomik politikaları yönetmektedir bu durum.
and its foreign policy, particularly as China invites high-profile projects like the Belt and Road Initiative and the Asian Infrastructure Investment Bank.
Ve yüksek profilli altyapı projeleri ortaya çıkarılmaktadır.
It would be remiss not to mention the intricate connection between political and economic impact of China foreign policy, that how development can overlap with security challenges via
Ve burada siyasi ve ekonomik Çin'in ekonomik etkisi ve dış politikası arasında bir bağ bulunmaktadır. Ve burada güvenlik zorlukları da meydana gelmektedir.
diplomacy. With regard to the perception of China playing the role of a good international citizen, Chinese President Xi continues to serve the following.
Burada Çin'e baktığımız zaman iyi bir uluslararası vatandaşlığı oynamaktadır.
His zero tolerance policy for COVID strengthened to bolster his power in China.
Ve burada Covid ile ilgili olarak sıfır tolerans politikası da Çin üzerinde Çin'in etkisini, Çin'in gücünü artırmıştır.
Countries whereas the majority of countries have accepted the need to live with COVID. Thus, moving from looking at it as a pandemic to embrace it as an endemic,
Ve pandemiden burada bir endemiye dönüşmesi süreci içerisinde
Xi has insisted on harsh measures meant to eradicate the virus.
pek çok virüsün
Hence, China open up to the world.
ortadan kaldırılabilmesi için pek çok tedbir alınmıştır ve bütün dünyaya bu şekilde yaklaşılmıştır.
President Xi's strategy has, however, growth in the largest economy in the world, which was already battling in
Stratejiler ancak da burada dünyanın ikinci en büyük ekonomisindeki stratejiler daha da farklıdır.
battling hidden real estate empire and helping youth unemployment.
Ve burada gayrimenkul piyasasında
But Xi has struck guns, calling zero COVID China's most economic and effective course of action, and has persisted with policies that have influenced the statehood over the 1.4 billion.
çalışmaktadır ve burada en ekonomik harekete baktığımızda ise politikalar 1.4 milyarlık ülke vatandaşlığının rolünü değiştirmiştir.
China's role as a good international citizen was necessary for national as COVID changed and reputation that countries around the world.
Uluslararası bir vatandaş olarak Çin'in rolü burada ulusal çıkarlarını koruması gerekmektedir. Ve Covid burada tabii ki ülkenin anlaşılmasını ve yorumlanmasını tüm dünyada değiştirmiştir.
Furthermore, China is widely in the developing world of a of supply, including masks, vaccines, and what became known as China mask and vaccine diplomacy.
Gelişmekte olan dünyada baktığımızda tedarikçi olarak kabul edilmektedir. Maskeler, aşılar açısında baktığımızda ve Çin'in burada bu aşı diplomasisini ve maske diplomasisini bir dış politika olarak ortaya koymuştur.
To conclude, China will play continue to prioritize economic development
Sonunu bitirmek gerekirse burada bir ekonomik
and foreign policy, but progress
büyümeyi görüyoruz. Ancak ilerleme tabii ki zorluklarla, dış zorluklarla, sosyal ve siyasi etkilerle karşılaşacaktır.
obstacles of external, social, and political influences, even as China continues more global economic diplomacy and its expansive foreign policy, internal governance matters as the CCP's goal preserve socialist leaning decision-making mechanism.
Ve Çin bu noktada daha küresel bir ekonomik diplomasi uygulaması ile birlikte ve kapsamlı dış politikası ile birlikte iç siyaset ve devam etmektedir ve burada karar alma mekanizmalarını etkilemektedir.
With President Xi
Ve
removing term limits, strengthening the Bureau loyalists and continues with efforts to crack down on corruption.
Çin başkan, ülke başkanı ile birlikte
The communist socialist political economic narrative will persist.
çabalarına, yolsuzlukla mücadele çabalarına devam edecektir. Sosyal, ekonomik söylem devam edecektir ve Çin siyasi ekonomik yapıya devam ederken yine sosyalist yapıya ekonomik açıdan devam ettirecektir.
China will political, but in the by having a strong leader head of its leadership, China is also able to preserve internal security by strengthening or on extremist elements or separatist groups.
Ve liderleri üzerinde Çin aynı zamanda iç güvenliğini koruma konusunda devamlı etmesi gerekmektedir ya da buradaki ayrımcı gruplarla mücadele edilmesi gerekiyor.
In turn, vital for the country effectively conduct its
Bu ülke için baktığımızda da etkin bir şekilde ekonomik diplomasiyi devam ettirmesi açısından önemlidir.
which endanger domestic benefits to the Chinese people.
Bu da ülke içindeki faydaları, Çin halkına olan faydaları azaltma tehdidiyle karşı karşıyadır.
Going forward, it is imperative to fresh innovative to comprehend China's political, economic role in the world, as understanding China is driven by an intimatic nexus between the domestic and
Burada tabii ki yeni bir inovatif yaklaşımların olması gerekmektedir ve Çin'in siyasi, ekonomik rolünü bütün dünyada anlamamız gerekmektedir ve Çin'e baktığımızda bir bağlantı ortaya koyulması gerekmektedir.
as the epicenter of influence, contributes the West to China.
Etkinin merkezi olarak tabii ki Batı'dan artık Çin'e, Asya'ya doğru bir güç kayması söz konusudur.
China being the most prominent, it is on all of us Chinese
Çin burada bütün hepimizin üzerinde yol almaktadır ve Çin'e baktığımız zaman Batı'daki liberal söylemlerin üstesinden gelmesi gerekmektedir.
liberal rhetoric of China. It is the time comprehend China as
Understanding the country is the biggest and most important task facing all of us in the 21st century.
Ve bu noktada da konuşmamı bitirmeden önce Pakistanlıyım aslında.
end, as I am Pakistani, I would like to say how much we value and appreciate our long-standing friendship with Turkey.
O yüzden Türkiye ile olan dostluğumuzun
May this close bilateral friendship between Turkey and Pakistan continue to strengthen and flourish and certainly benefit of both countries.
ne kadar önemli olduğunu söylemek istiyorum. Türkiye ve Pakistan arasındaki işbirliğinin geliştirilmesinin iki ülke halkına büyük faydalar sağlayacağını da düşünüyorum.
Thank you very much and have a blessed day.
Teşekkürler.